Lastik bant, lastik top, en iyi malzemeden hem de. Lastik bant, lastik top, zıplarla şiddete yüksele. Bu odada esneklik ölçülür, bu odada ise zıplama. Burada hidrokarbonlar eklenir, adları bana zor gelir. Bu odada kompresyon ölçülür, bu odada geri tepme. Burada tüm dansçılar dinlenir, buzdolabında biraz körimiz var. Lastik bant, lastik top, en iyi malzemeden hem de. Lastik bant, lastik top, zıplarla şiddete yüksele. Temel olarak burada lastik yapar, fazla çeşide hiç gitmeyiz. Başka renkte bir şey üretmeyiz veya ilgi çekecek başka şeyler. Piyano üretmeyiz veya bir içki, ne de fermuar pantolonlar için tepsi ve tavan vantilatörü. Yalnızca lastik bant, lastik top, en iyi malzemeden hem de. Lastik bant, lastik top, zıplarla şiddete yüksele.